Yeniden merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomda sizler için narsistik yapıyla ilgili bu yapıdan oldukça zarar görmenize rağmen neden ayrılmakta zorluk yaşıyorsunuz? Aynı zamanda bu yapıdan uzaklaşmak sizi neden bu kadar çok zorluyor? Bunun arka planında var olan sizinle alakalı olan kısımda uyum bozucu erken dönem gelişen şemalar hakkında bilgiler vermeye çalışıyor olacağım. Daha önceki videolarımda narsisten etkilenmenize neden olan şemalarla ilgili bilgiler vermeye devam ediyordum. Bu videomda da bu yapıdan zarar görmene rağmen, sıkıntı yaşamana rağmen, rahatsız olmana rağmen neden hala bu kişilerle birlikte oluyorsun ve bu kişiden ayrılıyor olmak seni neden arka planda çok fazla korkutuyor olabilir? Gelin isterseniz beraber buna bakmaya çalışıyor olalım. Öncelikle arkadaşlar ben en fazla bu yapıdan zarar görmene neden olan şemanın karamsarlık şeması olarak olduğunu düşünüyorum. Karamsarlık şemasında genelde başımıza gelebilecek olası ihtimallerle ilgili hemen en kötü şeyleri düşünüveriyorsunuz. Yani burada narsistin tehditleri, onun size söylemiş olduğu var olan sıkıntılı durumların sanki hemen sizin başınıza gelecekmiş gibi, olası bir felaket durumuyla baş başa kalacakmışsınız gibi yoğun bir korku hissetmenize neden olan bir yapıdır aslında karamsarlık şeması. Ve size arkada sürekli şunları söyler. E, aman dikkat et. Yani e, bu konuyla alakalı başına en kötü şeyler gelebilir e, ve bu sıkıntıya maruz kalabilirsin gibi. E, işte narsist neyle tehdit eder? Bensiz yapamazsın der. Yani e, ya da mahvederim seni der. E, sürün sürün süründürürüm der. E, ayrılmaya kalkışırsan e, başına işte şöyle şöyle sıkıntılar açarım e, falan gibi böyle bir korkutma aldığınızda e, arka planda karamsarlık yapınız varsa e, hemen e, yani kişilik yapınızda genel durumlarla da ilgili bir sıkıntı yaşadığınız anda hemen en kötüsünü düşünme eğilimi içerisindeyseniz narsistin bu söylediklerini de bu tehditlerini de kolayca kabul ediverirsiniz. Sanki bunu yapacakmış gibi gelir. Ve bu bunu yaptığı zaman arka planda bununla baş edemeyeceğinize dair ikinci bir şema ise dayanıksızlık şemasıdır.
Eğer narsist bana bunu yaparsa, bu tarz tehditleri beni bunları gün yüzüne getirirse ben bununla baş edemem, mahvolurum, perişan olurum, biterim, tükenirim gibi arkada bununla ilgili başa çıkamayacağınıza dair dayanıksızlık yapınız vardır. Yani dayanamam, üstesinden gelemem gibi de bir düşünce içerisinde oluverirsiniz. O yüzden yani bu tarz duruma maruz kalıp bu problemi yaşamaktansa şu anki en azından güncel olan soruna dayanıyorum, bir şekilde üstesinden geliyorum ve bir şekilde bu ilişki devam ediyor gibi düşünerek oradaki sıkıntıya maruz kalmaya devam edersiniz. Yani gelecekte olabilecek belirsizlikle karşılaşmaktansa şu anda mevcut görünen şeyle yaşamak sizi için daha cazip gelebilir. O yüzden orada ayrılmak, uzaklaşmak bu sizin sisteminizde bir belirsizlik oluşturur ki narsist de bunu tetikler. İşte başına şöyle gelir, böyle gelir, ben sana şunu yaparım, bunu yaparım gibi tehditler ve arka planda sizin en kötüsünü düşünme eğilimi içerisinde olmanız, başınıza gelebilecek durumlarla alakalı felaket senaryoları çiziyor olmanız ve bu felaketlerle baş edemeyeceğinize inanan dayanıksızlık şemanızda olduğunda bu bir anahtar kilit ilişkisi gibi arkadaşlar, o yapı buraya uyum sağlar ve orada uslu çocuk moduna girmeye devam ederek oradaki ilişkindeki problemleri, sıkıntıları yaşamaya devam edersin. Yani tatsızlık çıkmasın, huzursuzluk olmasın, beni tehdit etmesin ya da o sorunları benim başıma getirmesin diyerek ve ben bununla da baş edemem gibi bir inanç içerisinde olduğunuzda bunu doğrulamış olursunuz. Bu şekilde sıkıntıyı, sorunları yaşamaya da devam edersiniz. Bu karamsarlık ve dayanıksızlık şemasına eşlik eden diğer bir şemaysa terk edilme şeması olduğunu düşünüyorum değerli arkadaşlar. Yine terk edilme şemasında da yakınlaştığımız kişilerin bizden uzaklaşmasıyla ilgili yoğun bir korku içerisinde olursunuz. Yani yakınlaştığınız, böyle ilişki içerisinde olduğunuz kişiyi kaybetmek, o ilişkinin bitiriyor olmak sizin için ciddi bir korkutucu bir durum haline gelebilir. Arka planda yalnız çocuk modunuz bu duyguya maruz kalmakla ilgili yoğun bir endişe yaşar. Ya yalnız kalırsam, ya baş edemezsem, yani hani o olmadan hayatıma devam edemem, yani mahvolurum gibi. Yani yapayalnız kalmakla alakalı da ciddi bir korku içerisinde olursunuz. Yani biraz daha bu terk edilmeden gelen dayanıksızlığı da tetikleyen, dayanıksızlık olmanıza neden olan dayanamam, baş edemem gibi düşüncelerinize neden olan, onun altına böyle odun atan, o ateşi daha çok güçlendiren bir yapıysa dediğim gibi terk edilme şemasıdır. Terk edilmekten korkmak, yalnız kalmaktan korkmak, bunlara maruz kalmaktansa en azından yine iyi kötü bir ilişkim var. O ilişkim bitmesin, o sıkıntı olsa da bir şekilde devam ediyoruz. Yani yakınlaştığım birisi var hayatımda diyerek ve yine karamsarlık penceresinden düşündüğünüzde bir daha böyle birisini bulamam, yani bir daha hani birisiyle yakınlaşamam, yakınlaşsam bile böyle bir şey olmaz, hep zaten beni bulur, bundan çıksam bile yine sanki iyisi mi var, yani yine sorunlu olan kişilere denk gelirim, yine sıkıntılı yapılara denk gelirim diyerek böyle yine karamsar tarafla düşünerek orada bu örüntüye tamamen teslim olarak hayatınıza devam etme eğilimi içerisinde olursunuz. Sonra tabii öfkelenerek, hayıflanarak, aynı zamanda bedensel rahatsızlıklar yaşayarak, psikosomatik rahatsızlıklar, sebebi olmayan bedensel ağrılar, fibromiyalji gibi. Yani ne kaçabiliyorsunuz, ne savaşabiliyorsunuz, böyle iki arada bir derede kaldığınız bir ilişki içerisinde yaşıyor olmak sisteminize ciddi anlamda zarar vermeye devam eder. Yani kaliteli bir hayat yaşamaktansa böyle bir bağımlı bir ilişki içerisinde olmak, zarar görmekten korktuğunuz için böyle bir net bir duruş sergileyemiyor olmak da sizi içten içe kendinizi kötü hissetmenize neden olabilir değerli arkadaşlar. Yani kısaca yani üç tane şema burada benim gözüme çarpıyor ama tabii arka planda duygusal yoksunluk da burada etki edebilir olduğunu düşünüyorum. Yani duygusal yoksunluk da şöyle etki edebilir. Yani sevilebilir birisi olduğunuza inanmadığınız için, yani sevgiyi hissetmekle ilgili zorluklar yaşadığınız için, yani bu sevgiyi sanki yine hiçbir yerden alamayacakmışsınız gibi gelir size. Ya da kendi ihtiyaçlarınızın çok da önemli olmadığına inanırsınız. O yüzden ihtiyaçlarınız için herhangi bir çaba ya da mücadele etmezsiniz. Yani her ne kadar yani çabalasam bile ya bu önemli değil ki benim ihtiyacım ya da benim isteğim, bana ait olan bir şey hissetmem, istemem ya da işte bana beni rahatsız eden şeyle ilgili tepki vermem. Bunların hiçbir anlamı yok. Çünkü bunun önemli ve değerli olduğuna çok da inanmazsınız. Kendinizin değerli olduğunuza, önemli olduğunuza, sevilebilir birisi olduğunuza inanmadığınız için de kendiniz için, haklarınız için mücadelede bulunmazsınız. Ve böyle bir mücadelede bulunmadığınız için yine o yok sayıldığınız, önemsenmediğiniz, manipüle edildiğiniz, aşağılandığınız, değersizleştirdiğiniz, değersizleştirildiğiniz ilişkiye de devam etme eğilimi içerisinde oluverirsiniz.
Yani burada zaten bu arka planda inandığınız bir yapı olduğu için değersizleştirmeler, önemsizleştirmeler, aşağılanmalar sizi rahatsız etse bile buna aşina olduğunuz bir yapı olduğu için burada da herhangi bir ciddi bir çok yoğun böyle öfke krizine falan girmezsiniz. Bir şekilde durumu idare etmeye devam edebilirsiniz. Bunun arkasında da dediğim gibi duygusal yoksunluk vardır. Sevilebilir birisi olduğunuza, değerli birisi olduğunuza, önemli olduğunuza, haklarınızın ve ihtiyaçlarınızın önemli olduğuna çok da inanmadığınız için bunun arkasında duramazsınız. Kendinizin arkasında, ihtiyaçlarınızın arkasında duramadığınız için de karşı tarafın manipülasyonları, değersizleştirmelerine kolayca kabul eder ve bu doğrultuda yaşamaya devam edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Tabii yani duygusal yoksunlukla beraber gelen yine kendini feda şeması da burada devrede oluyor olabilir. Kendini feda şemasında da arkadaşlar yine yani kendi ihtiyaçlarınızı hep ikinci plana atarsınız. Çok da bununla ilgili önemli olduğunu düşünmezsiniz. İhtiyaçlarınızın, isteklerinizin ve hayır demekte yine zorlanırsınız. Baskılara ya da işte böyle bir kendi ihtiyaçlarınızı ön plana koymanız gereken durumlarda çok fazla mücadele etmezsiniz. Yani karşı taraf üzülmesiyle ilgili de yoğun bir endişe yaşar ve hep karşı tarafın ihtiyaçlarını gidermek için yoğun bir şekilde çabalayıverirsiniz. O yüzden narsisten ayrılmak istediğinizde de narsistik yapı üzüldüğünde, kırıldığında, yani kendisini kötü hissettiğinde bununla ilgili aşırı empati yapar. Yani yeter ki sen üzülme, kırılma, bir şekilde ben bunu toparlarım, üstesinden gelirim gibi bir inançla o, o ilişkiye devam etmeye kalkışı verirsiniz. Her ne kadar orada zarar görseniz bile, canınız yansa bile oradaki can yanmanızı, oradaki o üzüntünüzü yok sayıverir. Buradaki ihtiyaçlarınızı görmezden gelerek yine bu ilişkiye devam etme eğilimi içerisinde oluverirsiniz değerli arkadaşlar. Tabii şemaları daha detaylı ve daha uzun uzadıya anlatabilirim. E, tabii burada çocukluk dönemi yaşantılar da çok önemli bir etkiye sahip oluyor değerli arkadaşlar. Yani bu yapıları, bu düşünce şekilleri de çocukluk döneminde öğreniyorsunuz aslında. Yani çocukken anne babanızla kurduğunuz ilişkiler, yaşadığınız ortamdaki ilişkilerde böyle düşünmek öğretiliyor aslında size farkında olmadan. İşte duygusal yoksunlukta yeteri kadar sevilmediği inancıyla çocuk büyüyor ve bunu hissederek yaşıyor. Yani sevgi olarak çok fazla bunu hissedemeyen bir ortamda büyütüldüğü için yetişkin olduğunda da yani ben zaten sevilebilir birisi değilim ki hani Beni sevebilecek birisi yok hayatımda gibi bu inancın içerisine girmek o kişiler için daha kolay hale gelebiliyor. Terk edilme şemasında da yine çocukluk döneminde ayrılıklar yaşadığı için anne babası ya da onun yakınlaştığı, bakım veren kişi kimse uzakta olduğu zaman da yine yalnız kalmakla alakalı böyle bir örüntü içerisinde buluveriyor. Çünkü çocukken yalnız kalmakla baş edemeyeceğimiz için, yani annemiz ya da babamız artık o bize temel bakımı kim sunuyorsa onun ayrılıyor olması bizde ciddi bir travmatik etki oluşturabiliyor. Çünkü düşünün, küçücük bir çocuksunuz ve yani ebeveyninize ihtiyacınız var, ona muhtaçsınız. Onun gitmesi durumunda yapayalnız kalmak, bakımınızı üstlenemezsiniz, yeme içme yapamazsınız, ne bileyim dışarısı tehlikelidir, saldırma ihtimali olan birçok yabancı insan vardır falan. Yani kendinizi korumakla ilgili de ciddi bir korku içerisinde kapılıverirsiniz. İşte bu öğrendiğiniz yapı yetişkin olduğunuzda da her ne kadar yalnızlığınızla baş edebiliyor olsanız bile, yani buna becerileriniz, yetenekleriniz olsa bile sanki hiç yokmuş gibi, yani hiç bununla baş edemeyecekmişsiniz gibi ve bu tarz durumla baş başa kaldığınızda çok kötü etkilenecekmişsiniz gibi yoğun bir korku içerisinde kalmanıza neden oluverir değerli arkadaşlar. Yani çocukken yaşamış olduğunuz o örüntüyü farkında olmadan aynısını yetişkinlik hayatına da doğrudan ilişkilendirerek böyle yaşantılamaya ve bu şekilde hissetmeye devam edersiniz. Bu arada sürekli bu duygu içerisinde kalmazsınız arkadaşlar. Burada en çok insanların karıştırdığı nokta burası oluyor. Şema arkada gizli bir şekilde uyur aslında. Orada sinsice bekler. Ta ki onu ortaya çıkartacak bir olay durumla karşılaşasıya kadar arkada uyur ve onu ortaya çıkartacak olayla karşılaştığınızda birden bütün sistemi etkisi altına alır. Yoğun bir korku, endişe, panik hali o şemanın getirmiş olduğu bedensel hissiyatlarla beraber bu duygu ve düşünceler içerisinde kendinizi buluverirsiniz. Yani narsistik birey sizi terk etmekle korkuttuğunda, yalnızlıkla korkuttuğunda, yalnız kalırsın, benden daha iyisini bulamayacaksın, işte mahvolursun işte gibi bu tarz tehditler savurduğunda arkadaki o şemamızdan gelen duygusal hisleriniz, bedensel hissiyatlarınız ve düşünceleriniz bir anda ortaya çıkıverir ve bütün sisteminizi, ruhsal mekanizmasını, mekanizmanızı etkisi altına alarak bu şekilde şemanız size ne söylüyorsa onu yapma eğilimi içerisinde oluverirsiniz. Yani burada da genelde uslu çocuk modunda söz dinleyen teslimci bir yapıda buradaki şemayla baş etmeyi öğrendiyseniz eğer böyle bir modunuzla o şemayla baş etmeye çalışırsınız ve böyle yaptığınız için de o şema kendisini tekrar etmiş olur. Nasıl? Yani varsayalım ki narsist sizi korkuttu diyelim. Yapayalnız kalırsın, kimsesiz kalırsın, kimse seninle ilgilenmez falan gibi İşte böyle bir şey söylediğinde orada terk edilme şemanız varsa ya gerçekten hani o beni terk ederse ben tek başına kalırım, mahvolurum, kimseyle bakamam falan gibi onları doğrularsınız. Yoğun bir panik, endişe hali içerisinde olur. Çöküntülü bir yapıda olarak e, tamam ben o zaman bu ilişkiden ayrılmayayım, yani yeter ki beni bırakma, yapayalnız kalmayayım e, gibi e, bu korkunuzu doğrulayarak o ilişkiye devam etmeye çalışırsınız. Yani yeter ki beni terk etmesin, benden uzaklaşmasın gibi o korkuyu sürdürerek o ilişkideki sıkıntılara da maruz kalmaya devam edebilirsiniz. Yani o ilişkiden ayrılmak, ya bir saniye, hani bu buradaki verdiğin tepkiler, yaptığın şeyler beni çok rahatsız ediyor. Rahatsızlığımı söylememe rağmen hala aynı şeyler yapılıyor. Hiç bana, ben saygı duyulduğumu hissetmiyorum. O yüzden yani bu ilişkide kalmam benim için çok sağlıklı olmayacak ve bu ilişkiden ayrılmak istiyorum gibi bir tepki veremez. Hatta verseniz bile buna bunu çok sürdüremeyebilirsiniz. Yine küçücük bir tetiklenmenizde, kendinizi yalnız hissettiğinizde ilk yapacağınız şey o kişiye mesaj atmak olur. Yani o kişiyle temas kurmaya çalışmak olur. Arkasındaki aslında yapınız bu şemalarla ilgili olabilir değerli arkadaşlar. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz? Yani bu şema yapılanmalarıyla alakalı çocukluk çağlarındaki yaşantılarınızla doğrudan bir ilişkisinin olduğunu düşünüyor musunuz? Çocukluk dönemi yaşantılarınızdaki ebeveynlerinizle kurmuş olduğunuz ilişkideki örüntüleriniz ve oradaki yaşadığınız üzücü olaylar aslında arkada alttan alta şu anki hayatınıza da etki etmeye devam ettiğini düşünüyoruz bizler şema terapistleri olarak. Sizler bu düşünceye katılır mısınız? Yorumlar kısmında bunları bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz değerli arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.